Keçiko'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Dün size e, storylerimde atmıştım. Ispanaklı, biberli, soğanlı ve sarımsaklı tarhanamızı yapıyorum. E, yeşil tarhana olacak bu da. Bu da bol sebzeli, çocuklarınıza, ailenizle birlikte rahatlıkla yiyebileceğiniz, hazır e, çorbaları aratmayan sağlıklı bir çorba olacak. Bakın ev yoğurdumuz, benim kendi yaptığım yoğurt. Şöyle onu da ekliyorum. Şöyle bakın. Bana sürekli gelen bir e, soru daha var. Genellikle ürünlerimden almak isteyenler, bakın koyduğum tuz şu kadar. Çok az. İki kaşık bile yok. Şöyle az bir şey de tuz atıyoruz. Ondan sonra da tam buğday unumuzla bunu iyice yoğuracağız. Yoğurduktan sonra da diğer işlemleri az çok biliyorsunuz. Güneşte kurutup ondan sonra da çektireceğiz. Sonra da afiyetle e, ek gıdaya geçen anneler de, daha sonra böyle ıspanağı yedirmek isteyen anneler çocuklarına e, çorba olarak da içirebilecekler ve içerisinde tabii ki bizim yoğurdumuzdan, e, ekstradan soğan, sarımsak, biber hepsi var. Hem C vitamini hem antibiyotik, bol bol sebzeli bir e, tarhanamız olacak Allah'ın izniyle. Şimdi bunları karıştırmaya başlıyorum. Evet, şimdi de o e, kendi nanemizden şöyle ekliyorum. Bol naneli de olacak. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdiden hepinize afiyet olsun, şifa olsun.